Bugün Survival.
Yine geldik. Devam ediyoruz aslında. Kaldım.
Aa, koyun koyun gel.
Koyun keseceğim.
Tatlışkom benim. Tatlım. Uy, yerim ben senin o yanaklarını. Gel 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 gel. Çok tatlıydı, öldürdüm.
Yanağı var mı? <gasps> Her yer zombi! Kes şunları.
Sana bug girdi yalnız galiba.
Niye?
Ha, gördüm. Girmemiş, pardon.
Abi her yer zombi ha, canavar.
Ben D-pad size'ı biraz küçülttüm.
Ne?
D-pad size da şurası bak. Ben küçültüyorum.
Benimki seninkiyle aynı sayılır.
Benimki biraz daha küçük.
Hadi balık. Bak, akşam oldu, sabahtan beri balık tutuyorum. Ne kadar saçma bir duygu.
Bence evi odalara ayıralım.
Hadi uyuyalım artık. Ev odaları ayırırsak.
Abi boya var mı chest'te? Renkli yapacağım. Heh.
Renkli ne? Ha.
Yün.
Abi uyuyorum ben, uyu uyu uyusana.
Hangi renk yapayım? Mor. Uyudum.
Elimde olta varken, elinde kılıç varken uyuyorsun. Ben elimde olta varken uyudum.
Oy, aynı anda uyandık. Mor şey yaptım. Mor yün. Ne yapayım mor yünü?
Seni çekiyorum. O. Denet. <laughs> Hay, seni yanıma çekebilirim. Çok uzağa gitme bak, kapıyı kapalı olsa bile.
Aa, olta burada.
Bekle, bırak.
Şş, olta burada.
Senin içinde.
Bakayım.
Çektim seni. Zorla bir yere geldin mi? Zorla bir yere geldin mi?
Hayır.
Bak seni zorla madenin içine atayım mı?
At.
Atabilirim.
Atla.
Bak. Bak hareket etme. Hareket etme. Bak. Kendi kendine bir yere geleceksin bak. Hareket ettin mi?
Bir daha yap.
Tamam. Yaparım. Bir dakika. Hareket ediyor musun şu an?
Hayır.
Biraz hareket ettin mi?
Evet.
Oltayla çekiyorum çünkü seni.
Daha çekme.
<laughs> Kaçamazsın ki. Kaçamazsın ki.
Bal gibi de kaçarım.
Mal gibi de mi, bal gibi de mi? Ben ağaç keseceğim. Sen biraz balık tutsana.
Tamam, at.
Bak su sesini duyduğun an hemen çek. Fişe bas. Su sesini duyduğun an fişe bas.
Okey.
Kapıyı kapa.
Kendi kendimize şu kenarda mı tutuyorsun sen?
Hı hı. Orası.
Şurası değil mi?
Evet şurası. O küçük göl.
Pçu.
Bak sesini duyduğun an çek.
Dur, sesi kapalı galiba.
Fişe bas.
Fullledim. Bir de böyle baloncuklar çıkacak.
Evet. Ben ağaç keseyim de eve bir yeni oda yaparız. Haklısın. Ama ben yapacağım. Oha! Huş ağacının içinden o normal log çıktı.
Hadi.
<clears throat> Gelir biraz sonra. Gerçek hayattaki gibi çok bekliyorsun.
Hatırlıyor musun, biz Alper'le çok eskiden oynamıştık. Sen de vardın. Alper değil de başka bir... 3 oda ayırmıştık hani birbirimize, hatırlıyor musun?
Evet.
Alper'le mi? Alper var mıydı orada?
Lan hadi.
15 tane yeter.
Bu içe girip çıkıyor.
Bekle. Su sesini duyduğunda yap.
Bak.
Her zaman çıkıyor. Su sesini duyduğunda çek. 60 tane yeter mi?
Yeter. Bir oda yapacağız.
Bence yeter.
Bir iki odaya ayıracağız.
İki oda, iki oda yapacağız. Bir oda değil.
Hadi be.
Gelir. Sakın fişe şimdi basma. Su sesini duyduğunda hemen fişe bas. Elin şöyle hazır dursun. Su sesini duyduğunda fişe bas.
Şöyle tutuyorum.
Geliyor. Ya su sesini duyduğunda dedim. Su sesini duydun mu? Duydun mu su sesini?
Baloncuklar çıktı.
Ya su sesini duyduğunda dedim. Niye bana inanmıyorsun? Bak su sesini duyduğunda. Oha Mustafa.
Ya ses geldi.
Bak ses geldi şöylesin. Çıkınt. Geldi ya anda diyorum. Balık tutmayı öğrenemezsin ya. Birazcık daha dene. Bu sefer de olmazsa yani yuh artık. Yok artık. Yuh artık diyorum. Su sesini duyduğun anda diyorum. Yok artık yuh artık. Tamam 6 tane daha yeter. Bir 64'lük oldu be. Bir 64'lük bir 20'lik yeter mi?
Yeter. Zaten bir oda yapacağız. Ne kadar?
Yeter de artar ama çok büyük olacak, haberin olsun. Elimde de bağlı dursun. Şu elimde lan.
Hadi.
Ya ben evi kaybettim.
Ya zor işmiş la.
Tabii. Ben yapıyorum. Sen nasıl yapamıyorsun? Akım Federasyonu.
Evi mi kaybettin orada ben?
Oha! Sen oltayı buraya kadar attın gözüküyor.
Oha.
Bak! Oha!
Ben bir kere orada değilim.
Hay bak buradasın. Biliyorum.
Oha. Ah. Ya yine olmadı ya.
Su sesini ama biraz
Duydum. An tıkladım işte.
bir salise bekleyeceksin.
Al sen tut, ben beceremiyorum.
Bekle. Oda yapacağım, bekle.
Atayım mı?
Atma.
Atıyorum.
<clears throat>
Oltaya attım ben.
At. Bunlar da fazladan odun olur. Ama büyük olacak. Şu meşale gidecek. Bu seri çok güzel oluyor değil mi?
Aynen.
Şunları alayım.
Sana gelen sesler benim tabletime de geliyor.
Tabii ki de.
Keşke çok uzaktan da aynı bölümde oynayabilsek.
Aynen. Hatırlıyor musun Clash of Battlefront'te QVU'nun öyle bir klandaydık.
Aynen, hep klan değiştiriyorduk.
Benim sabit klanım, kendi klanım.
<laughs> Battlefront Heroes'u bıraktım ben.
Ben de. Ama Clash of Clans'ı bırakmam.
Ben bıraktım.
Clash of Clans'ta 24 yaşındakiler de oynuyor.
Evet, ne var? Benim babam bile oynuyor.
Ya.
Ya bayağı bekledim bu sefer. Hiç konuşmayalım.
Senle konuşurken daldım.
Hiç konuşmayalım.
Üf, ben toplamayacağım, çok uzun. Ve ben beceremiyorum.
Toplamayacak mısın? Toplamak ne ya?
Balık şey yapamayacağım. Ben beceremiyorum.
Bekle.
Geliyorum eve.
Yanıma gelme. Sürpriz olacak.
Tamam.
Sen ağaç kes falan bir şey yap.
Baltam yok.
Ben veririm.
Aa, ben maden kazayım dur.
Maden kaz, aynen. Aynen.
Nereden kazıyordum ben? Şurada bir yerde. Burada mıydı?
Lan! Şuraya koyup duruyorum, sinir oluyorum. Abi büyük bir oda olacak.
Nerede kazıyordum abi ben? Buradan başka bir yerden kazacağım.
Bak oradan kazıyor. Aynı yerden kaz. Boşuna gitmesin emek.
Tamam.
O olta neden? Oltayı biraz sonra bana ver.
Tamam. Yalnız benim o tarafa gitmem lazım. Senin olduğun tarafa.
Ne taraf? Ama görme beni.
İnek getireyim mi eve?
Olur. Abi tam arkana bakarsan şu an evin odasını görürsün.
Ben şey diyecektim, evin içine oda ayıralım diyecektim ama.
Ben evin içine oda ayırdım zaten. Dışına ayırmadım.
Şuradan kalsın.
Ay Minecraft'tan güzel bir oyun. Ben sadece Clash... Bence dünyadaki en güzel oyun Minecraft ve önce Clash of Clans sonra Minecraft. Sence?
Bence de aynı.
Bence dünyadaki en kötü oyun önce Plug and Play, sonra en saçma oyun bence önce Plug and Play sonra da Freddy 3. Sence?
Aynen.
Odanın kapısı yok, haberin olsun.
Niye?
Odanın kapısı olur mu?
Ben kendim yaparım.
Hayır, kapı yapma.
Tamam.
Odanın kapısına ihtiyacı yok çünkü direkt oradan.
Ya yine bu çıktı ya, gıcık oluyor. Çıkma oğlum, çıkma.
Aynısı değil.
Benziyor ama. Bu da çıkmıştı bana bir kere. Başka bir şey çıksın, bu çıkmasın, gıcık oluyor.
<clears throat> Odaya ne yapacağız?
Ben ev odamı süslerim.
Bu benim odam, haberin olsun.
Hangisi?
Bu.
Benimki daha küçük yapma ha.
İkimizinki de eşit olacak. Yetmedi. Tam yetti.
Gel eve geliyorum.
Gel. Abi ben aşağı inersem ölür müyüm? Ölmedim. 1,5 kalp gitti.
Giriyorum eve.
Bir eve bak ne kadar güzel yaptım.
Kapı nerededir?
Denet.
Video kaç dakika?
Denet. 9. Biraz sonra keseriz.
Seninki daha büyük oldu.
Torçları ver. Abi.
Burası senin mi?
Abi ben senin odanı daha yapmadım ki.
E şurası değil mi? Şu dar alan.
Abi bu torçlar sen mi buraya döktün?
Torçlar benim burada elimde.
Versene bir tane bir torçları ver.
Al 4 tane var.
Oh ye, hiç kullanmamışsın. Ver.
Vereceğim. Allah yanlışlıkla koydum.
Ya abi ileri niye gidiyorsun?
Abi kendine gidiyor. Yemin ederim. Al.
Ya bir sus, bir şarkı uydurma bak. Abi mesela ikimizin de odası şu an. Sadece ne yapacağım buraya biliyor musun?
Ne yapacağım?
İkiye ayıracağım bak. Bana sen biraz ağaç kes. Balta veriyorum. Al bak ne kadar gücü kaldı.
At, taş at. At. Ne kadar? Lan kendi kendine gidiyor. Salak mı? Lan gece olmuş, sabah yatarım. Sabah. Uyuyorum ben.
Uyu. Sabah kesmeyiz. Uyu lan.
Geliyorum. Mustafa versene. Benim yatağıma yattın. Mustafa kafanın altından kitabı ver.
Mustafa fark etmez.
Fark etmez yollara yararsın. Şarjı ne kadar senin? Allah ne oluyor?
Her şey şarkı bulma lan. Bak kılıçla gebertirim. Aferin. Al biraz yemek ye.
Ne?
Yemek ye. Ağaç kessene lan.
Tamam balta ver. Bekle yemek yiyor.
Verdim. Balta verdim ben sana.
Tamam gidiyorum ben açıkçası.
Çabuk kes. Video kesiyorum ben.